Daddyler selam, ben Dertli Spidey. Bugün sizlerle az konuşulmuş bir Türk çizgi romanından bahsedeceğim. İsmi Voyagis, 2022 yılında çıktı. Çıktığı zaman ben bunu okudum ilk çıktığı zaman. Karşıma nasıl çıktı bilmiyorum. Bir şekilde çıktı herhalde. Comic X falan böyle çizgi romanların olduğu bir tane site vardı herhalde. Orada dolanırken karşıma geldi herhalde. Şimdi ben bu çizgi romanın fazla konuşulduğunu ve fazla bilindiğini düşünmüyorum. Şimdi şöyle, Türk çizgi romanı diyorum çünkü yazarı Türk fakat İngilizce yazılmış. Ama Türk çizgi romanı oğlum işte, Türk yazmış. Allah Allah, bizim insanımızdan birisi yazmış. Hatta bir yerde Türkçe bir diyalog geçiyor. Bize özel bir gönderme yapılmış. O da hoştu. Şimdi bu çizgi romanın konusu ne? Sen diye bir tane uzaylı kız var, tamam mı? Hayır, sen değil. Sen başka birisi. Ha, sen diye uzaylı bir kızımız var, tamam mı? Şimdi bu kızın nesli tükenmiş, tamam mı? Tüm neslini yok etmişler. Kendisi bir tane gezegende yaşıyor. Kuraklık vesaire var. Su yok, bitkiler yok falan. Bir de böyle silahlar var. Robotlar, mekanikler var. Onların hepsi bitkiyle çalışıyor. İşte bu uzay gemileri falan filan. Neyse efendim, onun dışında bu olay nasıl gerçekleşmiş? Zamanında bu gezegende her yer yeşillikmiş, sulak alan falanmış. Fakat bir tane kara delik gelmiş. Bütün her şeyi çekmiş içine, tamam mı? Bu kaosun içerisinde de Prometheus diye bir tane adam çıkmış, tamam mı? Bu insanların teknolojilerini kendilerine karşı kullanmış. Onları iyice daha kötü bir duruma sürüklemiş, tamam mı? Şimdi her yer kuraklık, bütün her şey gitmiş. Ve bu robot Prometheus ve onun robotları vesaire hala daha fazlasının peşindeler, tamam mı? Daha fazla yeşillik, daha fazla su vesaire. Bu uzaylılar da işte su ve yeşillik arayışındalar hala. Çünkü onların da ihtiyacı var suya ve yeşilliğe. Neyse efendim, sonra şey buluyorlar. Altın bir tane diski buluyorlar. Bu altın disk bir tane uyduya takılı. Bu disk normal dünyada da var herhalde işte. Bizim uzaya yolladığımız bir tane disk işte ya. Bütün insanlık tarihi hakkındaki verileri saklayan disk işte. Uzayda onu buluyorlar, tamam mı? Uyduyla indiriyorlar işte. İnsanlık halinde bilgi sahibi falan oluyorlar. Fakat bu robotlar bir de bizim senin peşindeler, tamam mı? Bu uzaylı kızın peşindeler. Onun sebebi de şeymiş. Dünyaya ait son veri senin beynindeymiş. Yani dünyanın konumuna ait bilgi senin beynindeymiş. O yüzden o robotlar senin peşindeler. Senin peşinde değiller, senin peşindeler. <laughs> Neyse efendim. Sonuç olarak abi şöyle bir şey oluyor. Bir şekilde robotlardan kaçıyorlar ve dünyaya gidiyorlar. Fakat dünyaya gittiklerinde ne oluyor? İnsanlık çoktan ölmüş. <laughs> Uzun zamanlar önce insanlık gitmiş. Fakat dünya hala yeşillik. Bir meteorla dinozorlar nasıl yok olduysa biz de yok olmuşuz. Sonra dünya yeniden yeşillenmiş, kendisini toparlamış. Öyle yani. O dünyaya gidip kurtuluyorlar en sonunda. Bir yere gitmiyor sonra çizgi roman. Bitiyor çünkü 5 sayılık çizgi roman. <laughs> Küçük bir mini. Öyle yani. Onun dışında işte sen böyle, sen değil bak sen.
<laughs> Rüyalara falan daldığında dünyayla bir tane kızla falan karşılaşıyor. O kız da zamanında beynin işte o diski aktarmış falan. Onunla arasında konuşmaları vesaire oluyor. Böyle küçük bir çizgi roman, kısa 5 sayılık, bakabilirsiniz. Öyle yani, üzerine daha fazla diyebileceğim bir şey yok. Şöyle bir şey var bir de. Bu çizgi romanın çıktığı zaman da Spawn karakterinin 30. yılı falan. Daha bu arada çizgi roman Image Comics'te çıktı. İşte dediğim gibi Spawn'ın 30. yılıydı Image Comics'te. 30. yıl olması lazım. Ona özel bir kapağı falan bile var hatta. Yani güzel bir şey. Bizden birisinin böyle bir çizgi roman çıkarmış olması falan. İşte büyük ihtimalle çok konuşulmama sebebi de işte yabancı bir şekilde çıktığı için, İngilizce bir çizgi roman olduğu için. Onun dışında bu doğa teması vesaire, işte suyun yok olması, yeşilin yok olması falan. Ya böyle çok şey gibi geliyor bana. Türklerin çok kullandığı temalar gibi geliyor ama bunu neye göre dediğimi ben de bilmiyorum ama böyle bir genel böyle bir şey var sanki ya bizim Türk. Yani dünyada olan bir şey olmuştu <laughs> yok olma şeyi falan ama ne bileyim. Sanki Türkiye özel olarak da böyle bir şey var gibi geliyor bana arada. Öyle yani <laughs> bu kadar. Anlatabileceğim başka bir şey yok çizgi roman hakkında, bu kadardı. Bye bye.